Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve on binlerce vatandaşımızın hayatını kaybettiği depremin ardından seçimlerin nasıl yapılacağı tartışılıyor. Eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç'ın, deprem nedeniyle seçimlerin ileri bir tarihe ertelenmesi önerisini gündeme getirmesi de tartışmayı alevlendirdi. Muhalefet kanadında, Arınç'ın mensubu olduğu AKP'nin niyetini dile getirdiği yorumları da yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, depremden sonra Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile Beştepe'deki görüşmesinde de, deprem sonrası alınacak önlemler ve atılacak adımların yanı sıra, yaklaşan seçimlerde nasıl yol izleneceği konusunu da ele aldıkları konuşuluyor. Ancak görüşme sonrasında herhangi bir resmi açıklama yapılmadı. Gözlerin çevrildiği AKP'de ise, Yüksek Seçim Kurulu'nun deprem bölgesinde seçimi yapıp yapamayacağı ve hangi koşullarda yapabileceği konuları değerlendiriliyor. Edinilen bilgiye göre, YSK'nın da görüşü alınarak yapılan değerlendirmelerde, teknik altyapının sağlanması halinde seçimlerin 14 Mayıs'a da yetişebileceği öngörüldü. BBC Türkçe'ye bilgi veren AKP'li bir yetkili, şu anda seçim takviminde bir değişiklik öngörülmediğini belirterek şu bilgileri paylaştı. Seçim ertelenmez, süreç aynen devam ediyor. Gerekli teknik altyapı hazırlanırsa 14 Mayıs'ta seçim olur. Partide, yetkili kurullarda bunlar değerlendiriliyor. Mesela oy verme yerleri için teknik destek gerekiyor, konteyner gerekiyor. İlçe seçim kurullarının mühürlerinin basılması gibi teknik hazırlıklar yapılması gerekiyor. Bunlar yetiştirilir ifadelerine yer verildi. Adalet ve Kalkınma Partisi kulislerinde, siyaseten de seçimin ertelenmesine sıcak bakılmıyor ve ileri bir tarihe atılması halinde şartların daha da ağırlaşabileceği değerlendiriliyor. Öte yandan seçimi erteleme kararı verip vermeme konusunda son sözü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vereceğine dikkat çekilmesine karşın, parti kurullarında bir karar alınmadı ama 14 Mayıs ağırlıklı görünüyor. Yetişmez denirse de 18 Haziran'da yapılır görüşü dile getiriliyor.